Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir masal terapi e, anlatımıyla diyelim. Tekrar karşınızdayım. Çok sevdiğim bir yazar Judith'in Masal Terapi kitabından bir alıntı daha yapacağım. Siz çok istediğiniz için bir tane daha paylaşmak istedim. Ee, bu masal terapi kitabından. Ee, aslında e, bazen e, dışarıdan bir sesle sanırım e, dinliyor olmak da bunları kitabınız elinizde olsa bile e, iyi geliyor tahmin ediyorum. Evet, bu masalımızın ismi Çilek. Bir kadın ormanda koşuyor. Arkasında onu kovalayan iki azılı kaplan var. Nefes nefese kalmış, kalp atışlarını boğazında duyabiliyor ve yüzüne damlayan terleri hissediyor. Ama her şeye rağmen kaderinden kaçabileceğini umarak var gücüyle kendini zorluyor. Sonra birdenbire bir uçurum. Kapana kısılıyor. Kaplanlar her an ona yetişebilir. Kaçacak bir yer arayarak etrafına bakıyor ve uçurumun dibine doğru uzanan bir ağaç kökü görüyor. Tutunup kendini aşağı bırakıyor. Aşağı sarkmaya başlamasıyla beraber kaplanlar uçuruma ulaşıyor ve kadın dikkatle ulaşamayacakları kadar aşağı doğru inerken onu izleyip öfkeyle kükrüyorlar. Kadın gülümsemek ve pratik zekası için kendi kendini tebrik etmek için ancak bir saniye vakit bulabiliyor. Aynı anda uçurumun dibinden gelen gürültülü tıslamalar duymaya başlıyor. Daha dikkatli bakınca uçurumun tepesinden yeşil çimenler gibi görünen şeyin aslında sürünen binlerce yeşil yılan olduğunu fark ediyor. Zemin onlarla kaplı. Yılanlar onu fark etmiş, ağızlarından zehirli dilleri sarkıyor, başlarını çevirmiş ona bakıyorlar. Dona kalıyor. Uçurumla yerin arasında ağaç köküne asılı halde duruyor. Yukarıda kükreyen kaplanlar, aşağıda zehirli yılanlar. Daha birkaç nefes almaya zor fırsat bulmuşken kulağına ufaktan bir kemirme sesi geliyor. Biri beyaz, diğeri siyah, iki sıçan asılı olduğu ağaç kökünü kemirmekte. Hapı yuttu. İşte tam bu anda biraz solunda taşların arasından fışkırmış iki küçük yaban çileğini fark ediyor. Elini uzatıp çilekleri koparıyor ve dilinin üzerinde erimeye bırakıyor.
Gözlerini kapatıyor ve çileğin kokusunu, tadının, kokusun, dokusunun tadını çıkartıyor. Ve bu lezzet patlaması o anı sonsuza kadar uzatıyor. Ne kadar tatlı bir hikaye değil mi masal? Bir mesajı var bize. Anın güzelliğini gör. Hepimiz tatlı, canımıza kasteden, kükreyen tehlikeler ve tıslayan korkular arasında asılı duruyoruz. Hayatta aslında sadece tek bir temel mesele var. Bu hepimiz için aynı. Zaman tıpkı o iki sıçan gibi bizi bu dünyaya bağlayan ipleri kemirir. Bu mücadelede yapabileceğimiz en büyük hata çilekleri gözden kaçırmaktır. Dünyadaki vaktimizi bütün hislerimizle deneyimlemeye ihtiyacımız var. Sadece bu andaki güzelliği görmek için geçmişten pişmanlık, gelecekten endişe duymayı bırakabilir misin? Ah, çok güzel. Çok güzel. O iki sıçanın zamana benzetilmesi. O çok hoşuma gitti. Ve burada e, birkaç soru var. Belki o sorulara böyle şöyle bir gözlerinizi kapatıp bir içselleştirip bir cevabın gelmesi için demlenmeye bırakabilirsiniz. Hemen cevap gelmeyebilir. Demlenmeye bırakın. Tohumu atın, yerleşsin. Hayatın hızlandığı durumlarda bile onunla bağlantıyı kaybetmek, kaybetmemek için kendine neleri hatırlatırsın? Bugün hangi basit zevklerin tadını çıkarabilirsin? Mesela bugün çok küçük bir şey yapalım. Böyle küçücük böyle bir şeyin zevkini, tadını çıkarmak için. Her şey olabilir bu. Yani bir yaprağa bakmak da olabilir, gökyüzüne bakmak ya da bir çilek atmak ağza ve onu bütün dokusuyla fark etmek. Her şey olabilir. Gerçekten bir sevdiğinize sadece sarılarak sıkı sıkı nefesinizle kalabilirsiniz. O da o anın tadını çıkarmak. Hepsi hepsi mümkün. Hayatında bir lezzet patlamasını nasıl yaratabilirsin? <laughs> Bir de lezzet patlaması var. Bu da olabilir tabii. Değil mi?
Bir alıştırma var burada. Okuyalım. Günlük hayatımızda tam anlamıyla tadını çıkarmaya zaman ayırmadığımız için kaçırdığımız o kadar güzellik var ki. Özellikle tabii hızlı yaşam, çılgın şehirler, metropollerde yaşayanlar, bizler. Buna çok bu, bu buna çok düşüyoruz tabii elbette. Fark ediyoruz, çıkıyoruz, tekrar düşüyoruz, çıkıyoruz. Bazen bu biraz daha tamamen kaybolmuşluğu getiriyor. Bazen tekrar köklenmeye vesile oluyor. Hepsi, hepsi insan için, yeter ki farkında olalım. Bu alıştırma için lezzetli, basit, doğal bir yiyecek seç. Lezzetli, basit, doğal. Üçü. Hangisinde saklı acaba, değil mi? Sessiz bir yere otur ve bütün dikkatini ona ver. Süper. Tamam. Ben bir şey buldum mesela şimdi. Lezzetli, basit, doğal. Onu renkleri ve şekilleriyle gerçekten gör. Sonra onu kokla. Doğanın sana sundukları için minnet duy. Her zaman duyuyoruz. Duymaz mıyız, değil mi? Ha, evet. Sonra yavaşça verdiği zevkin ve yarattığı duyguların iyice tadına vararak ye. Çok güzel bir alıştırma. Ee, benim böyle bir yaptığım bir alıştırma vardı. Yeme meditasyonu. O aklıma geldi şimdi. Bir seminerde böyle e, küçük küçük e, kuru üzüm dağıtmıştım. E, o kuru üzümü ağzımıza attık. Önce damağımızda tuttuk ve olabildiğince çok e, yavaş bir şekilde bütün duyularımızla yemiştik. Bir alıntı var burada. Nereye koşuyorsun? Gökyüzünün içinde olduğunu görmüyor musun? <laughs> Evet. Hepimiz aynı gök kubbenin altında değil miyiz? Canlar. İlham olmasına niyet ediyorum. Bu videonun size. Ee, umarım hem ilham hem de sizin yolculuğunuzda bir pusula olmuştur. Sevgiyle, namaste.